Öncelikle ben bu karantina döneminde bizimle bu görüşmeyi gerçekleştirdiğiniz için size teşekkür ederek başlamak istiyorum. Daha sonra da bir araya gelme maceranızdan bahsetmek istiyorum. Sizleri bu projeye çeken neydi? Nasıl bir araya geldiniz?
Selahattin, bu konu hakkında bir şey söylemek ister misin?
Ben çok ismi olan biri değilim. Dolayısıyla bu audition verdiğim zaman böyle ben unutmuştum. Bir de o zaman başka bir işte vardı. Sonra bir anda oradan audition tekrardan çekmek istedikleri haberi geldiği zaman ben inanamamıştım yani.
Aynı şekilde benim de öyle oldu. Ben de bayağı uzun bir süre önce, yani görüşmeye başladıktan uzun bir süre önce audition vermiştim. Ondan sonra hatta yani gerçekten unutmuştum. Sonra böyle bir haber gelince bir nasıl yani oluyor mu o iş şu an <laughs> falan olmuştum. Sonra işte yavaş yavaş görüşmeye başladık. Gruplar halinde sete girmeden önceki hazırlık süresi boyunca.
İşi okuduğunuzda zaten farklı bir şey olduğunu kanaat getiriyorsunuz ister istemez. Birincisi bunun bir Netflix işi olması gerçekten. Senaryosunun kuvvetli olması. Okuduğumda kendimi buldum ve işe dahil olmak istedim. Heyecanlı bir işti benim için. Çünkü hem oynadığım hem de içinde beraber yaptığım arkadaşlarım gayet ismi olan arkadaşlar.
<laughs>
Selahattin de buna dahil. Çok mutlu çalıştım. Çok güzel bir şey çıktığını düşünüyorum. Umarım izleyenler de beğenirler.
Dizinin temeline aldığı ergenlik ve lise dönemi insan hayatı, kimlik oluşumu için aslında çok önemli bir dönem. Karakterlerde kendi ergenlik döneminizde yaşadıklarınızla örtüşen şeyler buluyor musunuz? Sizin de böyle sıra dışı asi anılarınız var mıydı?
Benimki biraz trajik oldu aslında. Ergenlikten daha olgunluğa geçiş. Ben babamı kaybederek bunu yaşadım. Biraz sad story gibi oldu ama maalesef böyle. Oradan sonra daha bir tabii o asilik ve şey gidip daha bir olgunluk çöküyor insan ister istemez. Benim açımdan böyleydi.
Ben de o ergenlik dönemini ailemden uzakta geçirdim. Onlar Bodrum'daydı, ben İstanbul'daydım. Dolayısıyla asi dönemlerimiz de vardı. Yanlışlar da yaptık, hatalar da yaptık. Ama şey güzel oluyor. Ailenden de uzak olunca ve arkanı yaslayacağın bir yer olmayınca yaptığın hataların bedelini kendin ödüyorsun. Bu da seni olgunlaştırıyor bir şekilde. Böyle bir yakınlık var benim hikayemle.
Benim hala ergenliğim devam ettiği için 18 yaşındayım ben şu anda ve hani lise dönemim de daha geçen sene bitti. O yüzden hani çok yakın bir tarih ve diziden böyle biraz baktığımız zaman da herkesin lise hayatında olduğu gibi benim de Her karakterden arkadaşım vardı. Keza işte Işık zaten bana biraz benziyordu lise hayatı olarak. Çünkü ben de lisede çok başarılı okul idaresi olsun, öğretmenler olsun hepsiyle böyle iyi geçinen bir öğrencilik geçirdim. Yani benzer taraflarımız da var. Benim işte ergenlikte böyle birazcık daha ilk başlarında işte 8. sınıf, lise 1 kafasında o zamanlarda daha böyle bir asilik, böyle bir siyah giyinmeler, işte o çakırlar falan, benim de öyle bir zamanım oldu. Evet.
Peki, dizide geçen zaman içinde karakterlerin hayatlarının ve dostluklarının düzene sanki daha uyumlu bir şekilde değişime uğradığını görüyoruz. Zaman ve büyümek ister istemez insanı başkalaştırıyor mu? Sizlerin de o dönemlerde, gerçi birçoğunuz için yakın dönemler, daha önce de bahsettiğiniz gibi ama tutkuyla bağlı olduğunuz ama zamanla uzaklaştığınız hayalleriniz, dostluklarınız var mı?
Lise arkadaşlarımla çok fazla görüşemiyorum. Hem mesafe anlamında, uzaklık anlamında, hem de hayatlarımız ister istemez değişiyor.
Hı hı.
Ve buna ayak uydurmak zorundayız. Bu şey anlamında değil, lise arkadaşlarımla görüşmek istemiyorum. Öyle bir mod değil gerçekten.
<laughs>
<laughs> Yani hepsini de ayrı ayrı çok seviyorum ama mesafe ve çalışma hayatı insanı değiştiriyor ister istemez. Onun haricinde çok bu bir şeyim yok şu an için.
O zamanlardaki kişiliğinizle, kurduğunuz hayallerle alakalı da değişimler oluyor mu?
Şöyle ben <clears throat> bunu gerçekten söyleyebilirim. Yani 17 yaşına kadar bir hayalim gerçekten yoktu. O yüzden de işletme bölümüne girdim. Bir hayalim olmadığı için.
Hı hı.
Sonra başıma hayatın getirdikleri tecrübeler yaşayarak dedim ki evet ben oyuncu olmak istiyorum. Buradan başladı zaten her şey. Yani nasıl yaparımla başlayıp 9 sene süren bir macera söz konusu.
Hı hı.
Çok uzaklaşmadım diyebilirim o yüzden. Hani şey desem, restoran işletmek istiyordum ama hayat beni oyuncu yaptı falan. Hani böyle bir şey yok. O yüzden hayallerimin aslında hala peşindeyim.
Bence her zamanın bir ruhu var. Mesela çocukken çok sürreal bir dünyadayız. Yani hep bir hayal gücü, ne bileyim astronot olmak istiyorum falan. Ondan sonra artık böyle 18'ine doğru geldiği zaman o astronot olacak kişi sen değil misin oluyorsun. Kendini daha bir tanıyorsun, kendi yeteneklerini tanıyorsun, kendini keşfediyorsun. Fakat mesela benim de 17 yaşlarımda ben basketbolcuydum, hayallerim vardı. Mesela o zamandaki Selahattin'i şu anda hatırlayamıyorum. Yani hatta 5 sene önceki Selahattin'i bile hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Sanki böyle önüme hep chapter'lar geliyor ve bunun içinden geçip başka bir adımı atıyorum. Yaşadığım aşk da beni başka bir şeye çeviriyor. Yaşadığım bir hayal kırıklığı ya da bir şeyle mücadele ettim ve kaybettim. Bu bana hayatta başka bir şeyler düşündürtüyor ve yönümü ona göre hayatta belirliyorum gibi bir şey oluyor. Büyüyoruz işte bir şekilde.
Benim de yani bu Lise dönemim son geçtiğimiz 4 sene olduğu için hani şu anda böyle şey diyemiyorum, işte şunu istiyordum ama bu oldu, bunu istiyordum, bu oldu ama küçüklükten beri hani bu mesleğe karşı nasıl diyeyim yani lise 1 veya işte orta sonda falan hiç bu kadar büyütebileceğimi düşünmüyordum açıkçası. Çünkü zaten başlama hikayem öyle çok oyuncu olmak istiyorum, bunu yapmam lazım gibi değil. Çok küçükken annem beni bir ajansa yazdırmış. Ardından işte ufak tefek reklamlar falan derken bir dizi, sonra bir dizi daha.
Ama Tarkan'la, onu da belirtelim. Ama Tarkan'la.
<laughs>
Anla kim getirdi ya?
Tarkan hikayem çok özeldir. Ondan sonra bir dizi, sonra bir dizi daha, ondan sonra Netflix gibi bir şey oldu benim için. Yani çok hızlı gelişti ve gerçekten bazen böyle durup düşününce şu anda vay be falan oluyorum.
Tarkan hikayesini biraz paylaşır mısınız yoksa?
<laughs>
<laughs>
Tarkan yemeğe çıktı.
<laughs> Tarkan hikayem şöyle, sanırım ikinci ya da üçüncü reklam filmim olması lazım. Tarkan olduğunda başta bilmiyorduk. Dediler ki Tarkan'la bir reklam filmi ama Türkiye'de yayınlanmayacak. Rusya'ya
Çünkü megastar.
evet, Ruslar çok seviyormuş Tarkan'ı ve hatta Tarkan Ruslara özel bir şarkı yazdı, reklamda o kullanıldı falan.
Дозволь.
Ve böyle bir 3 gün geçirdik. Hatta şöyle bir durum var. Annem lise zamanlarında odası Tarkan posterlerinden gözükmezmiş. Diyordu ki o zamanlar hani bir çocuk doğuracağım, kızımı ajansa yazdıracağım. Kızım Tarkan'la benim çocukluk hayalimde reklam çekecek ve biz Tarkan'la 3 gün geçireceğiz. Hani bu çok ütopik bir hayalken bir anda gerçekleşti falan.
<laughs>
Çok isterdim daha çok hatırlamayı, daha çok zaman geçirmeyi ama küçüktüm.
Onun beni hatırladı.
Ama gene de <laughs> şu anda yani güzel bir anı olarak duruyor.
Süper. Peki dizi bugünkü sen, o günkü senle karşılaşsa ne söylerdin diye çok enteresan bir soru soruyor aslında izleyiciye. Böyle bir imkanınız olsa siz bunu nasıl kullanırdınız?
Yani doğru yoldasın, devam et derdim herhalde ya.
Süper.
Çünkü beni ben yapan şey iyi ya da kötü diye adlandırdığımız yaşadıklarımız, tecrübelerimiz olduğu için.
<laughs>
Ben de çok pardon.
Ay bu sefer sen lütfen.
<laughs> Çok böyle planlı programlı yaşamayı seven biri değilim galiba. Yani daha böyle bir anda kalmak, ana göre hareket etmeyi daha çok seviyorum. O yüzden hani hayat karşına ne çıkarırsa devam et, hislerine güven gibi tavsiyeler verebilirdim. Bir 3 sene önce. <laughs>
Ben 17 yaşım benim tam. 2007 yılı benim en buhranlı, sonrasında da depresyona girdiğim bir süreç vardı. Yani psikoloğa falan gittiğim. Çünkü bu basketbol sektöründe, kulüp içerisinde böyle bazı hak etmediğimi düşündüğüm şeyler yaşayıp bunları 17 yaşında bir de ailem, ben İstanbul'a kendim gitmek istedim. Ailem beni göndermedi. Dolayısıyla bunun sorumluluğu bendeydi. Kalbim kırıldığı bir dönemdi ve insanları bu sayede tanıdığım da bir dönemdi. Yani bu bana hizmet etti gelecek için aslında. Dolayısıyla büyüyorsun be oğlum falan derdim herhalde yani. Hani bunlar sana hep ileride insanlarla kurduğun ilişkiyi, senin karakterini şekillendiren şeyler bunlar. Üzülüyorsun ama işte böyle böyle büyünüyor oğlum, devam et gibi bir şey söylerdim herhalde.
Bu dostluk ve aşkla dolu hikayenin enerjisi arka planda size nasıl yansıdı? Gerçi görüyorum ki çok güzel bir dostluk, arkadaşlık var.
Hepimiz
Evet. Genelde böyle şey olur ya, iş biter, arkadaşlık biter gibi bir şey olur. Ama şu anda yani gerçekten tamamen işten bağımsız da konuşuyoruz, görüşüyoruz. Çok mutluyuz ve hani çok mutluyum gerçekten onlarla tanıştığım için. Mert'cim, Selo'cum, Alina, işte Kubilay, Pınar, Kaan abi keza öyle. Çok tatlı bir enerji yakaladık. Hepimiz böyle bir araya geldiğimiz zaman gerçekten bazen ben böyle duruyorum ve hani şey oluyor. Burada bu konuşuluyor, şurada şu konuşuluyor. Hiç bitmeyen bir konuşma ve bir sirkülasyon var. Bazen bir durup diyorum ki <laughs> nefes alıp öyle konuya dahil oluyorum falan. Böyle hiç bitmeyen, çok güzel, çok tatlı enerjisi olan bir grup oldu.
Ben ilk defa şeyi tecrübe ettim. Yaş skalamız birbirine yakın ya. Hepimiz yakın yaşlardayız.
Evet.
Dolayısıyla o ayrı bir samimiyet kattı diye düşünüyorum. İşte sette hepimiz aynı karavanlardayız. Arkadaşlığımızı pekiştiren şeyler oldu bunlar. Böyle ufak ufak şeyler oldu ama hepimiz ayrı ayrı yerlerde olsaydık belki şimdiki gibi böyle bir samimiyetimiz olmayabilirdi diye düşünüyorum. Bir de böyle hiç egosal işler olmadı aramızda. Kimse bir ön plana çıkmak çalışmadı. Herkes birinin atıyorum morali bozuldu, o onu kaldırmaya çalışıyor ayağı gibisinden böyle durumları da görmek çok keyifliydi benim açımdan.
Peki sizin bu dizinin türünde, gençlik türünde ya da genel olarak favori dizileriniz hangileri?
Ya dün ben şeyi bitirdim, How I Met Your Mother'ı bitirdim. Gerçekten çok bayıldım. Onun dışında çok Netflix'te gene mini bir dizi serisi var. 4 bölümden oluşan Unorthodox diye.
Evet.
Muazzam bir dizi. Kesinlikle tavsiye ediyorum buradan.
Ben geçenlerde The Act diye bir diziye denk geldim bir öneri üzerine.
Selahattin
Ve böyle gerçekten esinlenilen hikayeler benim hoşuma gidiyor. Galiba Fargo da öyleydi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bunlar dışında Peaky Blinders çok hastasıyız. Severek izliyoruz.
saçlardan belli o.
Daha da kısaydı. Arkadaşlarıma falan gönderdim. 6. sezonda Selo Shelby geliyor falan diye böyle gaza geldim yani gerçekten. Unorthodox başarılıydı. Kız inanılmaz oynamış. Son zamanlarda vallahi izlediğim en iyi performanslardan biriydi. Gerçekten helal olsun. Mert'ciğim sen ne düşünüyorsun?
Şöyle, keşke o dizinin Türk versiyonu çekilebilse diye düşünüyorum. Bunu göstermek bir görevdir sinemacı için bence. Ve çok başarılı bir örneği var karşımızda. Örnek alınarak yapılabilecek bir iş bence. Onun haricinde Dark'ı çok severim. Zaten yönetmen işte Baran da Odar abiyi önceki işlerinden de biliyoruz. Yani çok sevdiğim bir sinemacı kendisi. Çok affedersiniz. Kedim kendini yalamaya karar verdi ve
Ben onu görüyorum bir 5 dakikadır falan.
yani sesiyle gel oğlum.
<laughs>
Şuraya gel. Böyle bir pozisyon alıp kendini sabaha kadar yalamaya devam edeceği için artık kulağımda bir ses olmaya başladı.
Bu sıra dışı olma konseptiyle ilgili görüşlerinizi almak istemiştim ben aslında. Yani sıradan olmanın dizide bahsedildiği bir gerçekten bir avantajı ya da konforu var mı?
Sıradan olmazsanız konforlu olmazsınız. Çünkü herkes gibi düşünmez ve herkes gibi davranmazsınız. Bu da insanları rahatsız eder. Normal ve sıradan davranan kitleyi rahatsız eder. Ama insanın kendi gibi olması her şeyden daha önemli diye düşünüyorum. Sonuçta bir toplum baskısıyla nereye kadar yaşayabilirsiniz? Tartışılır.
Zaten dizide verilen en önemli savaşlardan biri de o aslında, değil mi?
Aynen öyle. Yani biz de bunu anlatmaya çalıştık aslında.
Aynen öyle.
Bir fikir olarak bile verebilirsek insanlara, evet ya ben böyle düşünüyorum, böyle varım ve böyle hissediyorum. Bunun da arkasında duracağım demek güzel bir şey bence.
Evet, yani eğer bu varoluşunuz da yoksa sıradanlık ya da sıra dışı olma durumu, bu zaten bir çaba gerektirecektir sıra dışı olmak için atıyorum ya da sıradan olmak için. Bu da eğreti duracaktır. Dolayısıyla Mert'in dediği gibi burada kendini bilmek ve kararını, hayatını ona göre yaşamak bence daha doğru gibi geliyor. İkisi de kesiştiği nokta belki özgürlük olabilir. Çünkü varoluşunda sıra dışı varsa özgürsün. Sıradanlık da ben mesela sıradan biri olduğumu düşünüyorum. Basit yaşamak bana çok büyük bir keyif veriyor, bir özgürlük veriyor.
Peki, çok teşekkür ederim o zaman. Çok keyifli bir sohbetti.
Ya biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ediyoruz.